Yedinci sınıf Evsel Atıklar ve Geri Dönüşüm konusundayız. Atık su arıtmanın e, temelini göreceğiz. Çamurlu sudan biraz daha berrak su nasıl elde edilebilir? Huni kullanabiliriz. Biz huniye benzer bir şişe kestik ve kapağını deldik. İçerisine önce pamuğu diziyoruz. Bunun yerine süzgeç kağıdı da kullanabilirsiniz. Süzgeç kağıdı olmadığı durumlarda pamuk kullanılabilir. Üzerine kömür, bir miktar kömür. Üzerine çakıl taşı ve kum atalım. Ve en üstte tekrar pamuk koymak istiyorum. Daha sonra çocuklar hazırladığımız bu düzenekten elimizdeki çamurlu suyu dökelim. Ne bekliyoruz?
Temiz suyun çıkması.
Daha berrak bir su elde etmeyi bekliyorum.
Berrak su.
Şöyle yüksekte tutayım. Bakalım neler olacak. Bir süre zaman alması lazım tabii.
Hadi hadi.
Berrak oldu. Gerçekten.